Hayal etmeyenin hayat bulma şansı zayıftır.
Benim merhametim dünyaları kaplar. Yüreğim, bırak Amasya Belediyesi'ni, dünyanın tüm inanmış insanlarına açık. Orası öyle bir taht ki istediğiniz şekilde yer bulur, istediğiniz şekilde oturursunuz. Yeter ki arzu etmek lazım.
Bizim esnafımız kazanda pişirip kepçede yerken birisi kazanı kepçeyi buradan toparlayıp gitmesine müsaade etmeyeceğimi beyan ediyorum. Diyorum ki hangi belediye varsa hodri meydan diyorum. Bizim kadar şantiyesi olan, bizim kadar bu icraatları yapan birisi varsa hodri meydan diyorum. Bugün de söyledim. Modası gelmiş, geçmiş, efendim lastiği patlak dolmuşlara binmeyelim. Bir yerde toslar. Biz iki bin on dokuzuz gıcır gıcır. Her şey bizden. Ben Amasya'yı seviyorum. Amasyalıları seviyorum. Amasya'yı seveni seviyorum. Amasya'nın ırmağının akışına bakıp ondan zevk duyanı da seviyorum. Memleketinin nere olduğu, kendinin nereden geldiği benim için hiç fark etmez. Bizde parti kurtu yok, makam mevki yok. Efendim, şu neseptenmiş, bu neseptenmiş yok. Ben sizin paranızı ne çalarım ne de çaldırırım. Var. Bir, verdiğimiz sözü tutarız. İki, cami de bizim, cemevi de bizim. Üç, Türkiye Cumhuriyeti hukukuna uymayan. Dört, Cenab-ı Hakk'ın rızasına uymayan. Beş, Amasya'nın menfaatine olmayan bir işe bizim parmak basmamız, müsaade etmemiz mümkün değil. Çalışmalarımızı takdir etmeyebilirsiniz.
Teşekkür etmek bir baba yiğitliktir. Onu da yapmayabilirsiniz. Lakin sokakta tenkit yerine tenkiti yüzümüze yapmalısınız.
Başkanımızdan çok memnunuz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Mehmet Sarı Amasya için büyük bir şans. Bir daha gelmez böyle bir başkan buraya.
Ne AK Parti'yi tutuyorum, ne M H P'yi ne de C H P'yi. Bir Amasyalı olarak sadece başkanımı destekliyorum. Ee, ve Akdağ suyu Amasya'ya getirdiği için onu tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Güzel kardeşim, ne diyeyim? Bir sosyal demokrat olarak sağ sol ayrım yapmadan hizmetini layıkıyla yapan tek başkan. Bu zamana gör, kadar gördüğüm tek başkan. Başka da söze gerek yok.
Amasya'ya hizmet edebilmek adına bu kadar mücadele veren tek başkana teşekkür ederiz.
Engellilere engelsiz bir dünya kurma hususunda Amasya'mızda yapmış olduğu hizmetlerden dolayı Sayın Belediye Başkanıma şükranlarımı arz ederim.
Akdağ suyu Amasya halkına kazandıran Sayın Belediye Başkanımıza halkım adına teşekkürlerimi bir borç olarak sunmak istiyorum.
Belediye Başkanımız Amasya Sertçoban Evliyası'nın düzenlemesini yapmasını yaptığı için çok teşekkür ederim. Amasya halkı çok memnun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun başkanım.
Akdağ suyunu Amasya'mıza kazandırdığın için sizlere çok çok teşekkür ederim. Vatandaşlarımız bu su konusunda çok memnun. Hem fiyat konusunda hem e, düzgünlüğü konusunda hem sularımız da düzgün akıyor. Allah'ın izniyle daha da büyük hizmet yapacağına inanıyorum.
Ben her gün proje düşünüyorum. Her gün Amasyalı'ya daha ne iyi şeyler yapabiliriz? Yani tek derdim şudur. Ee, Amasyalı'ya müreffeh bir Amasya bırakabilmek. Yarınlara aydınlık, geleceğinden umutlu, efendim şehrinden kaçmak istemeyen e, bir topluluk, okumuş gençler. Biz Amasya'yı dünya ile entegre edeceğiz. Önümüzde herkes bizi izlesin. Daha neler neler görecekler.